Merhaba Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok şık bir çanta çalışacağız arkadaşlar. Şu gördüğünüz çanta ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Birçok kanalda görüyorum ama her zaman dediğim gibi ben kanalımda bütün modellerin olmasını istiyorum. Dedim ki ben çok beğeniyorum, kullanmak da istiyorum. Zaten ben kullanacağım. Kanalımda da niye videosu olmasın dedim. Şöyle iki ebat çalıştım. Birazdan şunu çalışacağız ama size gösterdiğim yöntemle beraber istediğiniz boyutlarda yapabiliyorsunuz. İster büyük bir çanta, ister cüzdan, isterseniz de telefon kılıfı yapabilirsiniz. Hemen şöyle içlerini de göstermek istiyorum. Hemen bir çıt çıt taktım. Şöyle etiketimi koydum, dikemedim. Hemen sizlerle paylaşmak için şöyle hemen içini göstermek istiyorum. Cüzdanınız, telefonunuz, anahtarınız, her şeyiniz sığar. Şu anda size vereceğim ölçülerle birlikte. Hemen isterseniz şöyle enini boyunu bir ölçelim. Şöyle eni bakıyorum 26-27 santim kadar. Ve şöyle boyu da 14 santim arkadaşlar. Başlangıcı küçükte de büyükte de aynı ilerleyen bir model. Başlangıcını örüyoruz. Şöyle V şeklinde istediğiniz boyuta gelene kadar arttırma yapıyorsunuz. Ondan sonra da dümdüz örüp istediğiniz boyuta yapabiliyorsunuz. Önemli olan şu üçgen. İster telefon kılıfı kadar, ister cüzdan kadar, isterseniz de istediğiniz boy çanta yapabilene kadar örüyorsunuz. Birazdan göreceksiniz zaten. Hemen kullandığım iplerden bahsetmek istiyorum. Makrome kullandım arkadaşlar. Polyester makrome kullandım. Ve kullandığım tığ numarası ise 3 milimlik tığ kullandım. Sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Askıya gelince benim elimde şöyle metal bir askı vardı, onu kullandım. Sizler örgü askıda yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Veya şöyle minicik bir çantada yapabilirsiniz. Bunu da içini göstermek istiyorum. Şöyle buna da bir çıt çıt koydum ve inanılmaz kullanışlı oldu. Polyester makrome kullanacaksanız kesinlikle astar yapmanıza gerek yok. Şöyle göstereyim ama astar yapmak isterseniz de astar da yapabilirsiniz. Ama ben astar kullanmayacağım. Tamamen bu şekilde kullanacağım. Askıya gelince askıyı direkt çıkarabilirsiniz. Askı yapmayabilirsiniz. Elinizde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi şöyle etiketler takabilirsiniz. Ben birazdan dikeceğim bunu.
Evet. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup abone ol butonunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz diyorum ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. İpimin şöyle uzun bırakarak ipime bir düğüm atıyorum ve 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hemen önümdeki zincire batarak sık iğne yapıyorum 5 tane. Birinciyi yaptım. 2, 3, 4 ve 5. İlk sıram bu şekilde olacak. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Bakın. Şöyle batmıyorum da şöyle arkadan bir tel alarak aynı sık iğneye 2 tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındaki sık iğneye bir tane, üçüncü sık iğneye 3 tane. 1, 2, 3. Yanlarda ikişer tane sık iğne, ortada 3 tane. Diğerlerine hep tek batacağız arkadaşlar. Eğer ortayı şaşırırsanız şöyle bir ayraç takabilirsiniz. Birinciye değil, ikinciye. 3 tane sık iğne yapmıştık. İkinciye batırıyorum ki her dönüşümde ben orayı şaşırmayayım. Hemen yanındakine battım. Bir sık iğne, son sık iğneye 2 tane. Bakın arkadan tek tele batıyorum. Bir zincir çektim, modelimi çevirdim. Hemen ilk sık iğneme 2 tane. 1, tekrar aynı yere batırdım. 2. Bakın ayracıma kadar 1, 2, 3 tane sık iğnem var. Hep aynı şekilde şöyle arkadan bir tele batırarak 3 taneyi yaptım. Daha sonra ayracımı çıkarıyorum. Zaten eliniz alıştığında ayraç takmayacaksınız. Hemen buraya 1, 2, 3. Aynı sık iğneyi 3 tane yaptım. Ve birinci değil ikincisine tekrar ayracımı takıyorum ki burayı şaşırmayayım. Daha sonra yine 3 tane sık iğne. 1, 2, 3, dördüncüye 2 tane. 1 ve 2. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz genişliğe gelene kadar bu şekilde bir zincir çektim. Modelimi çevirdim. Yine arka telinden batarak ilk sık iğnemi 2 tane. Bakın yine buradaki sık iğnelerim fazlalaştı. Bu sırada 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5 tane sık iğnemi yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Ayrıcı çıkardım. Hemen ayrıcı çıkardığım sık iğneyi 3 tane. 1, 2, 3. Ayrıcı şu anda takmayacağım. Ben gerek görmüyorum. Size fikir olsun diye göstermek istedim. Evet, bakın kaç tane oldu? 2, 3, 4 ve 5. Altıncı şöyle dipte oluyor. Buna çok dikkat edelim. Bitti diye şaşırmayın. Genelde bakın şu dipteki oluyor. 2 tane. Şöyle göstermek istiyorum. Zaten ortadaki belli. Bakın 1, 2, 3. Hemen ortadakini 3 tane yapacağız. Bu şekilde genişliği ne kadar istiyorsanız çantanın bu şekilde devam ediyorsunuz. Başka bir işlem yok. Yine bir sıra daha yapalım. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. İlk başta 2 tane sık iğne. Daha sonra ortaya gelene kadar. Sayılar önemli. Şuradaki sayıyla şuradaki sayı aynı olması gerekiyor. Bu şekilde devam ediyorum ortaya gelene kadar. Siz birkaç sıra sayarak yapın şaşırmamak adına. Bakın. 1, 2, 3. Birincisine battım bir tane. İkincisine 3 tane. 1, 2 ve 3. Daha sonra devam ediyorum. Sıra sonuna kadar. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dediğim gibi bakın burayı unutmayın. Burada 8 yapıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kavisimizi verdik oldu ve vermiş olduk. Dediğim gibi bunu da birazdan saklayacağız zaten, şu şekilde belli olmayacak. Dediğim gibi enini ne kadar istiyorsanız çantanın o kadar uzayana kadar devam ediyoruz. Daha sonrasında da boyutunu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, ben şöyle istediğim ene geldikten sonra bıraktım. Hemen ölçmek istiyorum. Ben de tek yumak olduğu için biraz endişelendim yetmeyecek diye. Yoksa daha geniş de örebilirsiniz. Şöyle 26 santim örmüşüm arkadaşlar. Sizler istediğiniz ene göre, yani şöyle göstermek istiyorum. Bakın en olarak dediğim bu şekilde, daha sonra arttırma yapmadan uzun bir şekilde öreceğiz. Yani hem burayı hem de şu bölümü. Şimdi arttırma yapmayacağız. Şöyle arttırma yapmayacağız. Önce bir anlatmak istiyorum sizlere. İki kenarda arttırma yapıyorduk ve ortada arttırma yapıyorduk. Şimdi artık istediğim ene geldiği için yanlardan kesiyorum. Ortadan aynı şekilde 3 tane 3 tane arttırıyorum. Yanlardan kesme sebebimiz ortadan arttırdığımız için yanlardan kesiyorum ki artma olmasın. Evet. Şimdi hemen şöyle sıramı bitirdikten sonra bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet, şimdi daha iyi oldu. Bakın bir zincirimi çektim. Önümdeki sık iğneyi yine aynı şekilde batıyorum. İlmek alıyorum. Daha sonra hemen yanındakine batırıyorum. Bir ilmek alıyorum ve 3 ilmeği aynı anda kapattım. Bir tane kesmiş oldum burada. Daha sonra bakın çok önemli bir ayrıntı vermek istiyorum. Arttırma ve kesme haricinde burada kaç tane sık iğne varsa artık çantamız bitene kadar hep aynı sık iğne olmak zorunda her iki tarafta da. Ben sanırım 32 taneydi en son. Tekrar sayalım. Şöyle sayıyorum tek olanları. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Evet. 33 taneymiş. Bakın yine 3 taneye geldim ve burada 1, 2, 3 tane. Ve yine burada 2 tane kalasıya kadar 33 tane olması gerekiyor. Ve burada yine 2 tane kesme yapacağız. Ben şimdi 33 tane sık iğnemi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, sonuna gelmek üzereyim. Bakın 33. yaptım. Pardon, 32. deyim. 33 aldım. 34'ü de aldım ve ikisini bir kapattım. Yani eksiltme arttırma sırası hariç benim 33 tane tek sık iğnem var, tek tek. Ve benim sıralarım bitene kadar hep şu kenarlar 33 tane kalmak zorunda. Yoksa tam düzgün bir şekilde ilerlemeyecektir. Bakın yine her sıramda kesme yapacağım. Şöyle şuradan sık iğnemi yapayım. Evet. Hemen önümdeki ilmekten bir aldım. İlmek. Hemen yanındakinden bir ilmek. Üçünü birlikte kapattım ve kesmemi tamamladım. Şimdi benim 33 tane tek tek sık iğnem var. Onu yapıyorum. Ve hemen ortada dönüyorum. Evet arkadaşlar, tam 33 tane sık iğnemi yaptım. Kestiğimiz sayıyı, yani şu en baştaki kesmeyi saymıyorum. Ve bakın yine buradaki 3 tane sık iğnenin ikincisine geldim. Ve yine burada 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Buradaki Gördüğünüz bu zikzakın olabilmesi için bu çanta bitene kadar buradaki 3 tane arttırmamızı yapıyoruz. Ama çanta genişlememesi için kenarlarda her sırada kesme yapıyoruz. Ve yine 33 tane sık iğnem var. Yine 33 tane yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, 33 tane sık iğnemi yaptım. Ve son 2 taneyi de eksiltiyorum. İlkine battım, ilmek topladım. İkinciye battım, ilmek topladım. Üçünü aynı anda kapattım. Bir zincir çekip dönüp hemen yine kesme işlemiyle başlıyorum. Bu şekilde bakın şuralar hemen toplandı gördüğünüz gibi. Bakın iki tarafı da toplanmış durumda. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. Yani şurası kapak bölümü olacak. Şöyle kapattığınızda denk gelmesi gerekiyor. Aynı bunun gibi. Şu eni istediğiniz gibi daha uzun olabilir, daha kısa olabilir. Tamamen size kalmış. Bunu zaten öğrendiğinizde istediğiniz her boyutta yapabileceksiniz. Cüzdan yapabileceksiniz, çanta yapabileceksiniz. Telefon kılıfları yapabileceksiniz. Bunları tek tek göstermeme gerek kalmayacak. Yapımı zaten çok kolay. Ben şimdi istediğim uzunluğa gelene kadar ne kadar öreceğimi bilmiyorum. İstediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde uzatıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben yeterince ördüm. Daha doğrusu yumağım bitti ancak dikebileceğim kadar ip kaldı. Sizler daha fazla da örebilirsiniz. Benim için yeterli. Şöyle bir zincir çekiyorum ve hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Biraz uzaklaştırayım kamerayı. Evet, hemen isterseniz ölçelim ne kadar örmüşüm. Şöyle hemen en uçtan ölçtüğümde 37-37,5 santim diyebiliriz. Hemen şöyle eni 25-26 santim. Sizin ipinizin kalınlığına göre yine de bu değişecektir. Zaten o yüzden sıra vermiyorum ve ölçü veriyorum. Bakın şu şekilde katlayacağız. Şöyle. Gördüğünüz gibi <laughs> muhteşem bir şey oluyor daha dikmeden. Gerçekten çok hoş oluyor. Şimdi hemen şöyle ipimi kesiyorum. Şöyle uzunca bir kesmek istiyorum öncelikle. Çünkü bu ip eğer ucunu yakmazsak maalesef sökülüyor. O yüzden öncelikle ucunu yakıyorum. Şöyle sökülmemesi için. Daha sonra da saklayacağım. Saklamayı zaten hepimiz biliyoruz. İçten yürüte yürüte saklayacağız. Şimdi hemen burada ayraç da kullanabilirsiniz. Eğer iki tarafa aynı olmayacak derseniz şöyle ayraçlarla da uygulayabilirsiniz. Ben şöyle tam bulayım nereden birleştireceğimi. Bir daha sökmeyelim. Evet. Tam şuralar şuralara değmesi gerekiyor. Hemen şuradan şöyle tutuyorum. İpimi yine uzun bırakıyorum. Şurada ilk, biraz yakınlaştıralım. İlk ilmeğe battım. Bir zincir çektim. O arada dursun. Şu şekilde. Daha sonra bakın şurada ilmeklerim var. İlmeklerime şöyle karşılıklı batıp sık iğne yapacağım. Bakın bir buraya herhangi bir ilmeğe batabilirsiniz. Normal dikiş diker gibi. Bakın bir oraya batıyorum. Bakın bir buradaki ilmeğe batıyorum. Bir karşıdakine batıyorum. Biraz karışık olduğu için şöyle gördüğünüz gibi hangisine batacağınızı şaşırabilirsiniz. Şöyle önünüze ve hemen karşısındakine gelen ilmeklere batıp sık iğnemizi veya kaydırmamızı yapabiliriz. Burada illa sık iğne yapmaya gerek yok. Şu şekilde bakın. Şöyle kaydırma da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şöyle şunu ben sık iğne ile devam ettim. Sık iğne ile devam edelim. Bozmayalım değil mi? <laughs> Evet. Bu şekilde tek tek karşılıklı ilmeklere batarak tam şuraya kadar gelip dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Aslında böyle de güzel oldu. Ben güzel olmaz dedim ama dediğim gibi tersi düzü hiç önemli değil. İki tarafı da aynı. Bu şekilde iki tarafına da kullanabilirsiniz. Çıt çıtı dikmediğiniz sürece. Evet, hemen şöyle açıyorum. Hemen bu bölüme de şöyle tek tek ilmeklere batarak, bakın önünüze gelen ilmeklere sık iğne veya yine kaydırma size bağlı yapabilirsiniz. Bu şekilde dönemeçlerde, yani şu dönüşte kasma yaparsa sadece bir tane sık iğne iki tane yapabilirsiniz. Sadece birini dönüşte. Ama kasma yaparsa bu şekilde sık iğnemi yapıyorum.
Şu şekilde sonuna geleceğim. Daha sonra aynen şurayı nasıl birleştirdik, burayı da aynı şekilde birleştirip dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın gayet düzgün bir dikiş elde etmiş olduk. Ve benim <laughs> ipimden kalan maalesef bu, hatta kenarına püskül yapmayı da düşünüyordum ama maalesef yapamayacağız. Şimdi burada şöyle benim bir yün iğnem var. İplerimi saklamak için kullanacağım. Şöyle bunu tığ ile yapmıyorum. Çünkü ve yine fikir değiştirdim. Burayı düz olarak kullanacağım arkadaşlar. Çünkü hoşuma gitti ama hoşunuza gitmezse şöyle tersini çevirdiğinizde daha düzgün, bakar mısınız şöyle. Yani eğer çıt çıtını dikmediğiniz sürece hangi tarafını seçerseniz o şekilde kullanabilirsiniz ama önceden seçin. Evet, şöyle içinden ipi geçireceğim ki burada benim bir çıkıntım olmasın arkadaşlar. Daha düzgün şöyle bir geçiş sağlayabilelim. Evet. Bu şekilde şurayı düzelterek bakın daha düzgün oldu. Hiç de geçişi belli değil. Daha sonra ben bunu içten düğümleyip ipimi gizleyeceğim. Diğer tarafları da aynı şekilde, bu tarafları da daha uzun bırakabilirsiniz. Mesela bu biraz kısa. Biraz daha uzun bırakıp aynen burada yaptığım işlemi burada ve diğer taraflarda da yapabilirsiniz. Burada da bir ip kalıntımız vardı. Bunu da sık iğne yaparken hemen arada yürüterek onu da kaybettim. Çok bir ip kalıntısı olmuyor. Ben artık bu aşamadan sonra hemen çıt çıtımı takıyorum. Bir kol askısı da takmayı düşünüyorum ama bu şekilde sadece elinizde de çok hoş olarak kullanabilirsiniz. Ben hemen süslemelerimi yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben çıt çıtlarımı diktim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Hemen şu kenarına şöyle bir hareketlenme olsun isterseniz bir püskül dikebilirsiniz. Örgüden askı yapabilirsiniz. Ya da az önce dediğim gibi şu şekilde elinizde kullanabilirsiniz. Hiç askı yapmanıza dahi gerek yok. Benim şöyle elimde hemen metal bir askı var. Ucuna da şöyle sanırım tespihti bu, tespihten kalma. Onu şöyle şu şekilde takmak istiyorum.
Güzel bir hava vermesi için. Hemen bunları şu şekilde, biraz kameranın önünde masada olduğu için biraz zorlanıyorum ama sizler bunları daha kolay takacaksınız. Eğer direkt çantaya takmak istemezseniz hemen buraya şöyle 4 tane zincir çekip bunları takmak için zincir yeriyle böyle bir takacak yeri yapabilirsiniz. Ben şöyle hemen şunu kapatayım, kamera arkasında takayım. Tırnaklarım biraz uzun olduğu için biraz takması kolay olmadı. Şu şekilde ben hemen taktım ve çantamı bitirdim arkadaşlar. Gerçekten benim için yine keyifli örülen çantalardan biri oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Dediğim gibi şöyle minik çantalarda yapabilirsiniz. Ben hemen şöyle şişkin görünsün diye içine birkaç tane yün koydum ama şöyle telefon ve anahtarınızı sığdırabileceğiniz hemen el çantaları da rahatlıkla örebilirsiniz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur diyorum ve videomu burada bitiriyorum. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.